Bu gördüğünüz köşk dışarıdan bakıldığında sıradan bir İstanbul malikanesi gibi. Ama duvarlarının ardında Türkiye tarihinin en karanlık ve en gizemli sayfaları yazıldı. Adı Ziverbey Köşkü. Burası resmi kayıtlarda geçmeyen sorguların, işkencelerin ve görünmeyen bir gücün merkeziydi. Şimdi sizinle birlikte bilinmeyene bir yolculuğa çıkıyoruz. Ziverbey Köşkü'nün içine. bin dokuz yüz yetmiş birinci Türkiye'de askeri müdahale dönemi. Birçok gazeteci, akademisyen ve genç insan evlerinden alınıp gözaltına alındı. Ama bazıları karakola değil, Ziverbey'deki bu gizemli köşke götürüldü. Köşkte ne kamera vardı, ne kayıt. İçeri girenler, elleri bağlı, gözleri kapalı sorguya alınıyordu. Bu sorguların bazılarında kendilerini Süper NATO olarak tanıtan görevliler vardı. O dönem orada sorgulanan gazeteci İlhan Selçuk, yıllar sonra şöyle yazdı. Bu insanlar bana biz NATO'nun özel bir birimiyiz dediler. Ama devletin hiçbir kaydında yoklardı. Peki kimdi bunlar? Ne istiyorlardı? Ve neden yasal yollardan değil, gizli bir köşkte işkence yapıyorlardı? Bugün hala Ziverbey Köşkü hakkında net bir bilgi yok. Ne içeride ne yaşandığı tam olarak biliniyor. Ama anlatılanlar, Türkiye'nin kendi derin devlet gerçeğiyle tanıştığı yerin tam da burası olduğunu gösteriyor. Soru açık, bu köşk sadece bir ev miydi? Yoksa karanlık bir yapının görünmeyen karargahı mı? Sizce gerçek ne? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Yeni bir bilinmeyene yolculukta görüşmek üzere.